Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Scratch'te bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Super Mario oyunu yaptım. Onu sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar bundan sonra bakın daha fazla video yükleyeceğim. Çünkü kısa kısa videolar çektiğim için ben de yorulmuyorum. Eskiden böyle 30 dakika 30 dakika, bir dakika yeniden başlatayım oyunu. Şimdi bakın ilk size tanıtayım arkadaşlar. Oyunda loading diyor. Neden? Loading bu arada yükleniyor demek. Skorumuz falan var. Bakın böyle bir zeminimiz var. Peki. Bakın arkadaşlar kodları, şunu ilk kullandığım oyun neredeyse bu. Yani en çok kullandığım oyun. Bakın şöyle iki tane var. Şöyle. Arkadaşlar bakın mesela şuna yüklenme diyelim bu arada. Yüklenme. Şimdi arkadaşlar bu niye var? Çünkü şu yüzden bakın. Gördünüz mü? Bu yüzden arkadaşlar. Yani bu olmasaydı onu görürdük. O da çok güzel bir görüntü olmazdı. Şimdi göstereyim. Bakın böyle hareket ediyoruz ok tuşlarıyla. Şöyle. Mario'nun bu küçük hali bakın. Yani para geldi. Bu illa para olacak diye bir şey yok. Bazen farklı şeyler de gelebiliyor. Bakın mesela bu geldi, büyüdük. Anladınız mı? Bakın mesela şu anda Mario büyük şeyinde. Mantar arkadaşlar 200 puan veriyor. Para ise bir dakika. Şansıma hep şey çıktı. Zaten sadece iki tane var yani. Bir şu bir de şu arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu 200 veriyor. Bu şey veriyor. Tabi bu tek karakter yine ikiz. Bakın şöyle bir şey. Ben bugün arkadaşlar buna artıdan karakter ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar eğer şöyle bir şey yaşarsanız hiç üzülmeyin. Mesela arkadaşlar böyle bir karakter, böyle bir PNG bulmak istiyorsunuz. Ama böyle hiçbir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Mesela normal bir resimden içinde bu olduğu sürece ne yapıyorsun? Photoshop'u açıyorsunuz herhangi bir sürümü. Oradan kesiyorsunuz, alıyorsunuz filan yapabilirsiniz. Ben hep öyle yapıyorum yani. Şöyle kaydedelim yine. Şimdi arkadaşlar yeni karakter, yani yeni itemi yapacağım. Yeni item benim var şurada. Animation diye image. Şurada. Bakın. Şimdi bu PNG mi? İyi PNG, tamam. Güzel, şansımıza PNG tutturmuşum arkadaşlar. Şu büyüklük iyi mi? Yok. Şöyle.
Şimdi bunu aktifleştirmek için bir tane bundan, bir tane de onun puanı kadar. 200 mü olsun, 300 olsun ya. Bakın böyle nasıl yaptım diye sorarsanız piksel şöyle, bir de buna taslak yapıyorsunuz. Böyle oluyor. Şimdi bu arada şuna İngilizce yazayım. Fireflower diye. Şimdi arkadaşlar buraya bakın mesela eğer ise değilse var ya, eğer ise değilse eğer ise koyuyoruz. Bakın tam şurasına koymamız lazım. Eğer ise değilse bir tane daha eğer ise değilse bir ise değilse iki ise değilse. Bu arada bu yüzden şunu şöyle yapmam lazım bu arada. Şöyle şunu 3, şunu 3, şöyle alıyorum bunu. Buraya koyuyorum. Mantar yerine bunu Fireflower diyorum. Şu. Tamam. Skor 200 değildi, 300'dü. Puan 2 yerine puan 3 diyorum şunu. Soru işareti filan. Tamam. Up Mario yerine Fire Mario. Haberini sana. Bir dakika yazamadım. Fire Mario diyelim. Fire Mario haberini aldığımda Mario Up olsun. Ve de böyle kukla yapayım şunu. Mario Fire diyorum. İngilizce arkadaşlar yapmalıyız genelde. Şimdi böyle yaptım. Şurada Up Mario yerine Fire Mario'da Mario Fire'a geç diyorum. Ve arkadaşlar şimdi bu artık arkadaşlar oynanılabilir ama ateş atmıyor. Bakın bu çıktı mesela. Fire oldu. Evet. Şöyle gelelim. Para, para. Heh. Oldu bakın arkadaşlar. Ateş atan Mario oldu mesela bu. Şimdi arkadaşlar bu ateş atan Mario ya ama ateş atmıyor. Şimdi biz buna bir fire tabi ateş değil de yangın demektir. Yani öyle hatırlıyorum. Sanırım yangın demekti o gerçekte. Şimdi bu fire, bu 100 yerine 50 yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar buna şunu atıyorum bak. Bu. Şimdi gerçi bir dakika ya. Diyorum ki arkadaşlar tıklandığında sürekli tekrarla. Eğer ise şuraya gizle koyalım. Eğer ise boşluğa basıldıysa buraya V koymak yerine içine de koyabilirsiniz.
Ve eşitse 3 Mario'nun kostümü diyeceğim. Mario kostüm. Bakalım hemen Mario'ya. Aynen kostüm 3 diyor. Fire'a geliyorum yine. 3 ise göster. Ve
Olana kadar tekrarla. 10 adım git. Şimdi buraya veya şöyle koyuyorum. Şunu kenar soru işareti, soru işareti ve de renk olarak şunu koyuyorum. Bunu niye karakter yapmıyorsun diye sorarsanız bu karakter değil arkadaşlar. Kalemden çizdim onu. Bakın buradan komutlardan falan çizdim. Bayağı 10 adım git. Yönüne yönel. Mario'nun yönü. Yön. Şimdi bir bakalım hemen. Şöyle. Şu an boşluğa basıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bu arada şu zıplama, ay coin sesini. Tamam, böyle güzel. Şimdi bunu test edip kaydedeceğim arkadaşlar. Bakın Mario böyle. Şu an bekliyorum. Heh, geldi. Şimdi boşluğa basacağım. A, pardon, pardon, pardon. Bu boşluğa basınca yüklenme ne ya? Ha, yüklenme. Dedim öyle bir şey mi var? Mario. Şimdi eğer ise diyeceğim. Şöyle gizle diyeceğim. Hop. Şimdi yeniden bakalım. Oldu mu? Şu an boşluğa basıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Hop.
Heh. Şimdi evet, bakın oluyor. Buna canavara eklediğim zaman arkadaşlar bir anlamı olacak. Fıçu. Fıçu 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 fıçu. Evet. Bu arada bir dakika. Şu karakteri de kaydedeyim bari dışarıya aktar diyerek. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, burada direkt kod kullandım yani. Hiç şey yapmadım. Bakın renk filan ayarlanma filan değişik şeyler. Kaydedeyim bunu. Super Mario. Ve videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.